Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde 112 ambulans serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün makyajsız kasa transitimiz var. Uzun zamandır da ambulans çekmiyorduk. Allah biraz rahatsızdım. Videoyu yetiştirmek için kaplamasıyla çok uğraşamadım. Yeni tip kaplama var. Aracımız da zaten eski model olmasına rağmen biraz toplu eksikleri de var. Neyse, köyde bunun yıkık versiyonunu da çekeriz. O zaman eski kaplamasını da yaparız. Sülo bayağıdır yokuz oğlum buralarda. İnşallah unutmamışızdır işte. <laughs> Neyse, arabayı şurada bir temizlik yaptık. Göreve hazırız. O zaman ilk ihbarımızı alalım, çıkış yapalım. Evet, ilk ihbarımızı aldık. Şimdi medical emergency diyor gene. Hasta kendini kötü hissediyormuş. Yardıma ihtiyaç varmış. Gidelim bakalım neyin nesiymiş. Bir yol verin bakalım gençler. Sağa yanaş, sağa sağa sağa. Oo, dakika bir gol bir daha. Dur, trafik oluşmadı bir de ya. Trafik yoğunluğu birazcık sakin gibi duruyor. Devam et, devam et, devam et. Eyvah, sarıların mahalleye geldik şimdi oğlum. Burada çatışma çıkmasın şimdi. Nerede abi? Sanayide mi bayılmış bu abi ya? Hah, gitti abi. Abi ne oldu? Sülo gel lan. Şok mok çıkartma şimdi adama saplama ha. Hoppala abi, neyi var bu abinin ya? Mafya abi he. Vallahi abi mafya.
Kral mafyasın be. Dur şöyle bir bakalım krala. Bir inceleme yapıyoruz. Bakalım ne diyecek. Fever. Grip mi? Bu nasıl grip abi? Adam gripten bayılmış ya. Ne diyor? Tylenol ve IV pack uygula diyor. Uygulayalım. Bakalım hastanın durumuna. Havayolu entübe. Nefes normal. Nabız zayıf. Ver bir tane daha şundan. Bir tane de oksijen vereyim abime. Bir de serum çakarım ben ona şimdi. Sülo boş oturacağına dua oku bari. 3 kulü Allah be elham oku be. Opa dur oğlum, ne oluyor lan? İtfaiyeyle karıştırdın sen bunu herhalde. <laughs> İtfaiye de gelecek yakında. Güzel yeni update'ler var itfaiye içinde. Koy abi. Gel abi. Gel çok buraya. Al bir tane de serum takayım sana. Tamam yükledik abi. Serumunu da koyduk.
Hola.
Heh. Koy abi şöyle içeriye. Tamam. Hadi doğru hastaneye. Gel lan Sülo. En yakın hastane yukarıda var bir hastane. Hemen yakından verelim oraya ya. Yapıştır. Aç yolu aç, sağa yanaş sağ. Heh, aferin, öyle duruyorsan dur normal, önüme kırma da. Şöyle verelim abi hemen içeri. Oğlum buradan buraya verebiliyor muyduk ya? Hatırlamıyorum da.
She thinks we're all sisters from the sister or something, and we barely ever hung
Unuttum. <laughs> Getirdim ama.
I need to find some TSLC on sale.
out.
Abla çalışıyorsunuz mu?
Bueno, lo que sea.
Cankles, take care.
Ver bakayım abi bir. Şu abiyi almayacaksınız mı?
Bueno, lo que sea.
Oh, you are truly tripping.
Almıyorlar abi. Lan adam grip grip. Bayıldı adam. Ya Allah kahretmesin sizi. Almıyormuş abi burası farklı bir hastane herhalde. Farklı işlere bakıyor burası. İn lan Sülo. Yine bizim merkeze dönüş o zaman. Aç yolu, aç yolu, aç.
Devam et, devam et, bekleme yapma, devam et.
Oğlum bekleme yapma. Laftan da anlamıyor lan bu kamyoncu. Ulan adama araba çarpsa demek ki ölecek. Çok konuşma. Gel alın şunu. Gel abim benim, gel. Heh, vereyim şöyle içeriye. Hadi geçmiş olsun.
We are code 4. No further units required.
Tamam. Ne artistik yapıyorsun oğlum? Ne artistik yapıyorsun? Evet, dinlenmeye vakit kalmadan yeni vakamız geldi. Kod 3 kalp krizi diyor. Sülo çök lan çök. Başlatma şimdi bekledim pozisyonuna, bin. Hemen çıkış yapalım. Sahil tarafında herhalde hasta. Nereden bu bizi ana yoldan mı götürüyor? İyi, ana yoldan basalım direkt. Devam et, devam et, devam et, devam et. Düzlükte ne yapayım? Sıkıntıdan <laughs> çakarlarla oynuyor. Ya kalabalık trafik aslında 112'nin zevki öyle çıkıyor da yoğun trafik olacak. Yoğun trafik olunca da çok aşırı böyle oyun dayanmıyor. O kadar fazla arabaya atıyor. Taktırdık la birine. Önüme kırdı daha doğrusu. Yani oyundan atma yapmasa ben trafiği ağzına kadar çakarım zaten.
Neyse ona da bir çözüm yolu bulursak. Kasabada çok trafik olmaz da. Bunun dediğim gibi şey versiyonunu yapacağım. Eski nesil kaplamalı versiyonu. Ya dayı çekil lan çekil, ne yapıyorsun? Ölecek bunlar bak, altımda kalacak. Neredeymiş bu abi, sahil kenarında mı? Abi niye sağdan soldan çevirttiriyor bu bizi? Soldan gitseydik ya direkt. Yol ver, yol ver. Al işte adam orada bizi buradan sağdan soldan indirmeye çalıştırıyor ya. Her zaman Navi'ye uymayacaksın. Oh abla keyfe bak be. Yürü lan yürü. Allah Allah. Saygı da yok hiç ya. Evet, Vice City'ye döndük. Bir kişiyi kurtarmaya gelirken 10 kişiyi öldürdük. <laughs> Abim kalp krizi diyor. Ulan evsiz adam tabii. Bir kişi başında durmuyor. Kim ihbar etti bunu? Abi sen mi ihbar ettin? Aldı bak, evsizin halinden evsiz anlıyor. Burada diyor acele et diyor, benim arkadaş diyor bayıldı diyor, lütfen yardım et diyor. Tamam tamam abi sıkıntı yok, elimizden geleni yapacağız. Dert etme şimdi, hemen bakalım abi. Şöyle bir inceleme atalım hemen. Bakıyoruz. Kardiyak arrest. Epinefrin uygula diyor. Monitörü ver abi şuradan. Monitörü koyayım şuraya. Süre çaldırma monitörü. Oo abim kıpkırmızı olmuş ya. Hemen şuradan bir CPR. Ne oluyor lan? Arabamı çalıyorsun. Bizim arabayı yürütmeyin ha. Hadi abim. Hadi. Hadi bastır. Bastır. Ha gayret. Ha gayret. Heh, helal be. Agam benim be. Geldi geldi. Olta geldi. Abi çok kıpkırmızısın. Hemen şuradan epinefrin uygulayalım. Sarı. Tamam. Yeşile döndün. İyi. Taşımak için şu an stabil. Okey. Topla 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 topla. Ver sedyeyi. Gel abim böyle gel. Sen çök buraya. Abi serum takayım sana. Şu da burada dursun.
Al abi. Tamam. Koyalım ambulansa geri. Tamam, bunu da attık. Hadi bin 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 bin. Seri. Seri hemen hastaneye atalım abi. Yavaşla yavaşla. Şu soldan akalım dümdüz hemen ilerideki hastaneye vereyim bunu merkeze. Yollar yollar gençler kopuyor bak, klaptan sesler geliyor. Yürü yürü yürü. Hemen soldaki hastaneye atacağız galiba. Tamam, şuraya acile verelim hemen abi. Çabuk çabuk çabuk, şu adama bakın, şu adama bakın. Gel abim sen böyle. Ver abi içeriye. Hadi geçmiş olsun. Tamam.
We are code 4. No further units required.
İyi abi, sağ salim yetiştirdik. Gel Sülü. Evet, yeni ihbarla devam ediyoruz. Motor vehicle accident, trafik kazamız var. Hemen ilerleyelim bakalım, Davis dedi. Yürü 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 yürü. Devam et, devam et.
Aferin, aferin, aferin adamsın. Kim o geçirdi? Bak aferin dedim geldi vurdu. Devam et, devam et, devam et. Eyvah, eyvah, eyvah. Grove'a mı giriyor oğlum? Haşlamasınlar lan bizi orada. <laughs> Dayı bir yere mi vurdu? Kim kime vurdu? Ne oldu anlamadım da. Bakacağız. Bu nereden çıktı? Lan yürü. Ne olmuş oğlum? Lan ekip otosu kaza yapmış. Hayda. Oğlum dur, şu tofaşlıyı atın buradan. Abi ne hale geldin polis abi. Gel. Bu adamı nasıl taklaya getirdiniz burada? Dur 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 dur. WhatsApp abi, WhatsApp dur. Polis abiye bakayım. Abi taklaya gelmiş fena. Hemen bakalım bir durumu nasıl. Ekip toplandı. Koruyun abi beni, salça olmasınlar bana. Gunshot mı? Vuruldu diyor da yok abi, bu taklaya gelince bunun bacağı macağı sıkışmış herhalde. Kanaması varmış. Kanama için hemen turnike IV pack uygula diyor. Ay. Şuradan çak bir tane turnikeyi. Ha iyi, çok yokmuş herhalde. Çabuk durdu. Bandaj sarayım bir tane de. Nasıl? Entübe diyor. Bir oksijen ver. Nabız filan zayıfmış. Ver bir IV pack. Bir oksijen ver. Ver bir tane daha. Heh tamam, şu an durumu stabil dedi. Kırığı çıkığı olabilir. Ne olduğu belli değil. Abi ayak altında dolaşmayın be.
Bir yol verin, bir yol verin, bir yol verin. Gel abi şöyle bir şunu koyalım. Koy abi üstüne. La sen değil la siyah. Heh, koy abi. Tamam ver abi hemen atalım. Gel böyle abi. Tamam. İyi iyi, durumu kötü değil. Sıkıntı yok. Burası sizde. Çatışma çıkartmayın. Sonra gelip bir de sizi toplamayayım. Yol ver abi, yol ver, yol ver. Gelirsiniz hastaneye. Abi hemen acile atalım. Bak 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 sığıra bak sığıra. Ambulans geliyor, yol ver, yol ver, yol ver. Gel abi, gel abi, gel abi. Hemen getir abi şöyle.
Taking Los Santos Transit anymore. Word.
Heh. Al abim hemen trafik kazası. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
How you doing, sugar?
Evet. Bu bölümü de böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.